Neyin var Dilara? Hiç iyi gözükmüyorsun.
Ya sende kalıp seni de huzursuz ettim.
Saçmalama. Ben de sınav zamanı hep sende kaldım. Ne oluyor anlat bakayım.
Ya söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Ay tamam, ne oluyor Dilara?
Ama söz ver, tamam mı? Aramızda kalacak.
Ay söz çatlatma da söyle artık.
Sanırım ben deliriyorum.
<laughs> Deliriyor musun?
Evet.
Saçmalama. Delirsen deliriyorum demezsin. Hem nereden çıkardın sen bunu?
Arif'i görüyorum.
Arif'i mi?
Evet. Ya öldüğünü biliyorum ama her yerde onu görüyorum. Bu yüzden artık uyuyamıyorum bile. Dün gece de onunla ilgili kabus gördüm.
Yaşadıklarımızdan sonra bu çok normal bence.
Ya Ceren ne olur bana yardım et. İnan kimseyle konuşamıyorum. Aklımı kaçırmak üzereyim artık.
Bekle beni bir dakika.
Ne oluyor ya, nereye?
Ya bekle bir dakika işte. Al bakalım.
Bu ne ya?
Rahat uyumanı sağlayacak bir şeyler getirdim. Annem, babam onu aldatıp boşandıklarında feci depresyona girmişti. Doktor bunları verdi. Bu ilacı kullandıktan sonra çok daha iyi oldu. Al iç, hadi hadi.
İşe yarar mı cidden?
Annem senden çok daha kötü durumdaydı. Onda yaradığına göre sende yaramaması için hiçbir sebep yok. <laughs> En azından rahat uyursun.
Ya sağ ol Ceren ya.
Canım benim, sen benim arkadaşımsın. Titriyorsun.
Hı?
Titriyorsun.
Kaan arıyor. Efendim? Tamam hazırım ben. Gelince sen ara beni, ben hemen inerim aşağı. Tamam. Hadi bay bay.
Arif'in dolap işini mi halledeceksiniz?
Evet.
Korkmuyor musun?
Ya aslına bakarsan biraz korkuyorum. Ama başka çaremiz yok biliyorsun.
Hı hı, haklısın. Hadi iyi şanslar.
Canım sağ ol, görüşürüz.